Yani o 2 Mart'la 6 Mart arasında yaşananlar tabii zaman geçince bazı şeyler unutuluyor. Önemli olan halkın
Şimdi bu arada Sayın Akşener de TV100'ü Uğur Dündar'ın konuğu, oradan da birkaç cümle geldi. Diyor ki Sayın Akşener, kriz çıktı ama ortak akıl devreye girdi. Gerçekten ibretlik bir süreç yaşadım diyor kendisi. Tabii detaylarını bilmiyoruz ama o sürece ilişkin bunları söylüyor.
Evet, yani şimdi çok tartıştık. Yani burada siz öyle, hani o öyle dedi, bu böyle dedi ama Meral Hanım bence 3 Mart'ta ağır konuştu. Yani ölümü gösterip sıtmaya razı etmeden tutun da kirli tezgahlar, başka hesaplar diye işte kazanacak aday ve benzeri. Demek ki 2 günde kazanacak aday şeyi değişiyormuş. Yani onu da gördük. Bu sürecin kazananı Kemal Bey olduğu için yani Kemal Bey ne derse İYİ Parti'ye bunu kabul ettirdi. Yani bence Mansur Yavaş'ın ve Ekrem İmamoğlu'nun aday olma, yani Cumhurbaşkanı yardımcısı olabilirler istediği zamanda denmesi son madde. Bence İYİ Parti'nin ağzına çalınmış bir parmak, bir bal parmak. Yani ben Kemal Bey'in böyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Hele hele İmamoğlu'nu yardımcı yapacağını düşünmüyorum.
Yani yardımcı yapacağını sanmıyorum diyorsun seçimden sonra.
Evet, ben yani Kemal Bey şayet kazanırsa ben Ekrem Bey'i belediye başkanı yapacağını da düşünmüyorum. 2024 için söylüyorum. Mansur Bey'i de gene, ki Mansur Bey'in kendisi de Ankara'da devam etmeye istekli görünüyor. O tamamen İYİ Parti için bulunmuş bir formül. Onu kim buldu bilmiyoruz. Yani Meral Akşener işte yardımcı olsunlar dedi filan. Başta birinci yardımcı olsalar, yani hani Mansur Bey'in söylediği Fatih Altaylı'nın programında yani biz yardımcı olalım Ekrem Bey'le, o kesin olsaydı, bir genel başkanlarda genel başkan olarak kalacak olsaydı o daha etkili olabilirdi. Ama bu daha düşük tonda bir şey olarak görülüyor. Hani bu niye yapılıyor? İşte Karadeniz'e oy almak, İç Anadolu'da oy almak için. Çünkü buralarda Kemal Bey'in daha zayıf olduğu görülüyor, düşünülüyor. Benim görüşüm de o. Yani o yüzden de bir oy almak gibi bir niyet var ama bunu tabii halk değerlendirecek, görecek. Bence öyle görmek lazım. Ben halkın güçlendirilmiş parlamenter sistem ya da bir şey, bunların çok hem kafa karıştırdığını hem de zaman kaybettirdiğini düşünüyorum. Bugünkü projeksiyonda muhalefetin dediği olsa bile 360'ı bulmaları zor. Yani AK Parti 35 alsa, küçük partiler var 1-2 alan. Onlar mesela ben AK Parti 35 ile normal alması gerekenden daha fazla oy alabilir. Belki AK Parti 40 da alacak, onu bilmiyoruz. Hani ben şeyi söylüyorum mesela 1 puan, 2 puan yeniden Refah gelecek. Diyelim ki işte Memleket Partisi, Saadet Partisi, <laughs> Vatan, hepsinin bir oyu var bunların. Dolayısıyla da bir 10-12 oy boşa düşebilir. Yani temsil edilmeyebilir. Dolayısıyla da AK Parti daha fazla oy da çıkarabilir. 35 ile 36 ile. Dolayısıyla da ben muhalefete kazanırsa meclise çoğunluğu elde edemeyeceği için bu sistemle gideceğini, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine devam edeceklerini görüyorum. Ama çok söyledik. Bu sistem 2 Mart 6 Mart bence bir projeksiyondur, simülasyondur. Yani Ne enteresandır. Yani iki tane genel başkan, bir tanesi aylarca ben adayım diyor Kemal Bey. Diğeri de İstanbul, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları olsun diyor. Bu kriz çıkmaz, buralarda çok tartıştık. İşte çıkmaz, siz karıştırmaya çalışıyorsunuz. Kriz çıktı, tam örtüldü, gitti ama neticede Kemal Bey'in dediği oldu. Yani ben diğer tarafın içinin buruk olduğunu düşünüyorum. Bazı milletvekillerinin görüşlerinden de anlıyoruz. Kamuoyuna açık söylüyorlar çünkü.
Diğer parti, diğer tarafın dedi İYİ Parti.
İyi Parti. Yani Yavuz Ağıralioğlu açık konuşuyor. Açık konuşmayıp içeride konuşanlar var. Bunlar biliyoruz yani. Yok gizlenecek, hani bu da yarın bir gün gizlenmeye çalışırsa o milletvekilleri konuştuğunda da bu şey olabilir. Ama neticede bence bunlar geride kaldı ve artık seçim satımı haline girildi. Yarın itibariyle tam 8 hafta var, 56 gün. Dolayısıyla da bu sistemi de neler yapılacağının anlatılması lazım. Ben milletin yani bir yandan dış politik gelişmeler, Rusya, Ukrayna, işte Amerika, İngiltere ve Avustralya'nın Çin'e karşı ortak denizaltı yapacağı bir dönem, Avrupa'daki işte aşırı sağın ciddi biçimde yükseldiğine yönelik emareler gelirken bir yandan depremsel, ekonomiyle ilgili meseleler duruyor. Dolayısıyla burada henüz daha muhalefet tabii ki bir şeyler söylüyor ama hani hep enflasyon düşecek deyince enflasyon düşmüyor. Nasıl yapacağı söylenmiyor bunların. Muhtemelen anlatacaklardır diye tahmin ediyoruz seçim döneminde. Ama ben bu şeyin muhalefete çok ciddi bir sıkıntı yaşattığını düşünüyorum 2 ile 6 Mart arasında. Meral Hanım mecburen öyle diyecek. Yani açtık diyecek. Tabii ki öyle diyecek. Yoksa Meral Hanım seçilecek adaydan ne zaman 2 günde vazgeçti? Yani Kemal Bey'in seçilemeyecek aday olduğunu söyleyenler 2 günde nasıl fikir değiştiriyor? Bu da enteresan. Ya da o gün ettiği sözler 3 Mart'ta çok şey görülüyor. Ha şimdi deprem, sel, ekonomiyle ilgili gelişmeler, bunların hepsi değerlendirilecektir. Millet bunları görecek. Dediğim gibi ben mesela deprem bölgesindeki vatandaşların nasıl değerlendirme yapacağını bilmiyorum. Örneğin ben salı günü Çam Sakura Hastanesi'ne gittim. Oradaki bazı depremzedeleri de gördüm. Kimsenin öyle AK Parti, CHP diye bir derdi, Fener Galatasaray diye bir derdi yok. Adamlar can gitmiş, akrabalar ölmüş. Tamamen şeye odaklılar. Yani kendi dertlerine odaklanmışlar ki ben bir kısım vatandaşın da sandığa gitmeyeceğini düşünüyorum o bölgedeki insanların. Çünkü öyle bir dertleri, öyle bir şeyleri yok yani. Adamlar zaten can derdine düşmüş. Yani her şeylerini yitirmişler. Bu insanlara da tabii umut verip hayata bağlamak gerekiyor.
Bu süreçte bir kampanya çatışması yaşanır mı? Mesela dün Mansur Bey dedi ki ben meydanlara çıktığımda ne Sayın Cumhurbaşkanı ne başkası hakkında tek kelime konuşmayacağım. Hayal ettiğim ülkeyi anlatacağım. Seçmen karar verecek. Anladığım kadarıyla Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediyelerindeki Yapılan çalışmalar vurgulanacak iki belediye başkanı tarafından seçim sürecinde.
Şimdi ben Ekrem Bey'in bazı Ekrem Bey'in değil de Mansur Bey'in bazı hareketlerini olumlu buluyorum. Mesela kazandığında ben zafer kazanmadım. Kime karşı düşman mı var dedi yani. Ben kazandım.
Evet.
Ben hizmet edeceğim. Benden sonra başkası gelir. Ben bir daha kazanırım. Aday olurum. Belli olmaz dedi. Ben bunu mantıklı buluyorum. Örnek veriyorum. Trump gibi ağzı sıkı laf yapan ve sert birine karşı Biden gibi son derece yumuşak, naif hiç konuşmadı ve kazandı. Yani Erdoğan gibi burada da hani iyi bir hatibe karşı siz çatışmacı bir ortam izlerseniz bu Erdoğan'ın işine gelecektir. Ben Mansur Bey'in o dediğine de olumlu buluyorum. Bence baştan beri hep öyle yapması lazım. Hatta Kemal Bey'in de bence biraz daha yumuşak bir dil, yani beşli çete hesap soracağız, korkutmaya yönelik değil de olması lazım. Ama halk neticede dış politik gelişmeler, iç politik gelişmeler, FETÖ, PKK, HDP, deprem, ekonomi, pandemi, bunların hepsini en iyi vatandaş değerlendirecektir. O yüzden de yani bizim burada bir şey dememiz şey değil. Ben Erdoğan'ı biraz daha avantajlı görüyorum. Asla çantada keklik görmüyorum. Böyle o taraf 10 puan atar, bu taraf 10 puan atarları çok rasyonel dışı buluyorum. Yani kazananın kıl payı kazanacağını düşünüyorum. Türkiye gibi ortamlarda ya Rusya'da %70 olur. Ne bileyim yani Venezuela'da 80-20 çıkar ama demokrasilerde bu olmaz. Demokrasilerde bir parti maksimum işte 53-54 ya da Macron gibi ikinci tura kalıp aşırı sağcı, hatta faşist Le Pen'e karşı 54 ile aldı, 55 ile aldı ki o bile uç bir sonuç. Dolayısıyla da ben 51-52 ile kazananın kazanacağını düşünüyorum. Erdoğan'ın şöyle bir avantajı var. Mehmet Emin Bey söylemişti onu. Dedim program öncesi Ahmet abi de söyledi. Erdoğan geriden gelip öne geçmeyi bilen bir siyasetçi. Yani böyle 5 puan 10 puanlarla gelip bu aradaki farkı kapatıyor. Bunu gösterdi. 2015'te gösterdi, 2007'lerde gösterdi, pandemide gösterdi. Bence referandumda 2017 referandumunu geriden gelerek önde. Yani hatta 4-5 puan geriden gelerek kapattı. Meydanlara çıkılınca bu daha iyi görülecektir. Ama ben iki tarafında şu ana kadarki genel tavrını olumlu buluyorum. Sert geçmeyecektir deprem dolayısıyla, geçmemesi de lazım. Birbirine sert sözler belli oranda söylenir ama söylenmesini de hem deprem hem sel doğru bulmuyorum. Çünkü dışarıdaki bazı insanların bambaşka gündemi var. Yani hele o depremzedelerin insan gördüğünde daha iyi anlıyor. Yani hiç öyle seçim meçim öyle bir şeyleri yok yani o insanların. O yüzden de böyle gitmesi şimdilik önemli ama son cümlem de şu. Mecliste AK Parti özelinde söylüyorum. Yapacağı milletvekili listeleri çok önemli. 3 dönem kuralını %100 uygulamalılar. Uygulamazlarsa Eski isimlerle giderlerse AK Parti ile Erdoğan zaten oyları çok farklı. Erdoğan başka alıyor, AK Parti başka. Çok sıkıntı çıkabilir AK Parti açısından. AK Parti hem değişimin öncüsüyüm diyor, hep bunu söylüyor. Şimdi hem değişimin öncüsü deyip hem de 20 yıldır aynı isimlerin vekil olmasını ben kendi adıma doğru bulmuyorum. Bir değişikliğe gitmesi lazım. En az %50 oranında, 60 oranında.
AK Parti Cumhur İttifakı kısmına geleceğiz zaten.
Evet, muhalefetin de gene CHP'nin de çok keskin isimleri var. Yani çok sert konuşan, muhafazakarları ürküten, <clears throat> konuştuğunda tir tir hakikaten eyvah bunlar gelirse ne olacak diyenler var. Onların da aynı şekilde geleceğini görüyorum. Meclis listeleri yapılacak, DEVA gelecek, belki bazıları CHP'den, bazıları kendi girecek, ittifaklar nasıl olacak onu da bilmiyoruz. Yani bunların hepsi şu an konuşuluyor, tevatür. Ne oldukları listeler ortaya çıkınca gelecek. O yüzden böyle sağ salim gidilmesi son derece önemli. Kazanan ülkeye hizmet edecektir. Şeyi de söylüyorum, muhalefet kazanır veya hükümet, bu Türkiye'de böyle sıkıntılı çok dönemler oldu. Demokrasi bir şekilde işliyor.